Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey girdim ama çeşitli oyunlar oynayacağız. Doremi oynayalım. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Neden başlamıyor? Bir dakika. Hı.
Şuraya tıklayacağım galiba.
Hiçbir yere tıklanmıyor.
Şuna tıkla.
Ne?
Şuna tıkla.
Hiçbir yere tıklanmıyor. Olmuyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet, tekrardan girdim. Çıkıp tekrardan oyuna girelim. Ürüne mi tıklayacağız? Öf. Çık. Tuşa basılmıyor. Hiçbir şey tıklanmıyor.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun?
Oyuna girmeye çalışıyorum ama. Bu sefer öbürüne tıklayacağım. Aa, oldu.
Bu nasıl şarkı ya?
R R R R R
T E.
R R R R R R. Arkadaşlar tekrardan geldim. R R R R R Tıkla diyor.
Hayda. Olmuyor. Sandığımdan da kolay değilmiş. Hayır, hayır değil.
Ege bir çık. Sese tıklayalım. Böyle bir dakika, ben bunların izinleri açayım. Tekrardan geldim. Bu sefer olması lazım. İzinleri de açtım yani. Olmazsa başka oyuna geçeriz. Ee, yok olmuyor. Başka oyuna girelim. Bu ne ya?
Kesin kalp var.
Hı hı. Ne oynayalım?
Şu. Tamam.
Tamam, yeni gelmiş. Söyleyerek olmuyor. Tıklayalım. Nasıl yapacağız?
Şöyle kaydıracağım mı acaba? Kaydırmayı da ha, böyleymiş.
Penguen.
Sonuçta anladık.
Ben yapamıyorum ya. Bu ne ya? Ne yani arkadaşlar? Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Yeni video geldi. Aa.
Evet, tamam, oyun güzelmiş.
Oh. Ben oraya nasıl ilerleyeceğim?
İyiymiş oyun be.
Başka oyun. Çok zor.
Ooh, it's getting close. It's
Ben bu reklamlardan gideceğim abi. Her yerde reklam. Evet, şunu oynuyorum. Şu çok popülerdi. Ne kadar yapmamız lazım? Anne salat salata. Ay. Hadi hadi seksen. Evet. Evet.
Amazing.
Oh. Öbür level. Arkadaşlar bence daha iyi bir rekor yapabiliriz avuçta. Tıklanmıyor, tıklanmıyor. Alamayız.
Olur mu? Hadi seksen dokuzu geçer miyiz? Geçtik.
Amazing.
yüz yaptım. Tam yüz. Tam yüz yaptım. Öbür level'a geçiyoruz. Kısa bir video olsun çünkü reklamlardan bıktım. Bakalım yüzü geçebileceğim mi? Tıklamıyor. Ya reklam geldi ya. Her yerde de reklam abi. Böyle bir şey yok. Tıklamıyor.
Awesome.
Her yerde reklam abi. Arkadaşlar bu son olacak. Çünkü yani reklamlardan da bıktım. Sardım kaçtı.
Amazing.
doksan yedi. Arkadaşlar sonra sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.